Deep Raj Singh, meydan okumanı kabul ediyorum. Ama unutma, istediğin şey asla olmayacak. Çünkü ben senin melodinle dans etmeyeceğim.
Bunu zaman gösterecek Aarohi. Buraya kendi ayaklarınla geri geleceksin. on iki saat meselesine gelince, süre çoktan başladı.
Göreceğiz. Deep meydan okurken kendine çok güveniyordu. Bu demek oluyor ki Deep'in yeni bir planı var. Yeni plan ne?
Neler oluyor Deep? Neden Aarohi'ye meydan okudun ha? Hadi şu gömleğini çıkar.
Sana daha önce söyledim Netra. Bu kirlenen gömleğimi Aarohi temizleyene kadar çıkarmayacağım.
Ne istiyorsun Deep? Burada ben varken başka bir kadının seninle ilgilenmesini istemiyorum. Neler oluyor?
Bana bu soruyu neden soruyorsun? Karşımda rol yapmaya niye devam ediyorsun? Karım olduğunu söylüyorsun. Peki neden Aarohi ile işbirliği yapıyorsun? Öğrenmeyeceğimi mi sandın? Ben aptal mıyım Netra? Anlamıyorum. Neden Aarohi'ye karşıymış gibi sürekli rol yapıyorsun? Söylesene, neden benimle evlendin? Benim nedenim seni çok sevmemdi. Peki ya senin Netra?
Sen neler diyorsun böyle?
Yeter. Benim işlerime sakın karışmaya kalkma. Yalnız kalmak istiyorum. Bir de bu evde çok oda var. Onlardan birinde kalabilirsin. Benim yanımda değil.
Söylesene, neden benimle evlendin? Benim nedenim seni çok sevmemdi. Peki ya senin Netra?
Bu saat, bu babamın saati. Babamın saati. Hayır, hayır. Hayır, bu, bu olamaz. Babam değilmiş. Ama bu güvenlik görevlisi. Babamı koruması için tutmuştum. Olamaz, ölmüş. Bunun anlamı babamın hayatı tehlikede. Kim var orada? Kim olabilir?
Efendim, siz neden buradasınız? Biri sizi görürse büyük bir problem yaşanabilir.
Bırak görsünler. Amacımızı bilmeleri gerekiyor. Çünkü sen bunu unuttun.
Efendim, unutmuş değilim. Emin olun görevimi hatırlıyorum. Ambulans yolda, birazdan buraya gelir.
Hayır, fazla zamanım yok. Ölmeden önce ben ikinize bir görev vereceğim.
Ne görevi?
Görev mi?
Fotoğrafa iyi bakın. Bu yüzden iki kişi var. Deep ve Raj. Bunlardan biri ajandır. Bizim için çalışıyor. Diğeri çok zengin bir adam. Onun tehlikeli bir planı var.
E, ne planı?
Plan mı?
Söyleyin.
O adamın planı ülkemizin ekonomisini mahvetmek üzerine kurulu.
büyük bir vurgun yapıp ülkeden kaçmak istiyor.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bakın, sizin öğrenmeniz gereken şey hayatta olan gizli ajan mı yoksa suçlu mu? Bu suçluyu bir an evvel durdurmalısınız. Ne olursa olsun bu planın başarılı olmasına izin vermeyin. Onu durdurun.
Efendim lütfen, lütfen sakin olun. Size bir şey olmayacak.
Efendim lütfen sakin olun lütfen.
Bu görevin bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun Netra. Ama nedense görevini unutmuş gibi davranıyorsun. Deepraj Singh'in davasından çok kocan için endişeleniyorsun.
Siz ne diyorsunuz efendim? Yoksa benden şüpheleniyor musunuz? Ülkem için her şeyi yapacağımı iyi biliyorsunuz.
Öyle mi? Buradan öyle görünmüyor. Ülkesi için hayatını verebilecek o kız sanırım kocasına aşık oldu.
Efendim öyle bir şey asla yok, yanılıyorsunuz.
Öyleyse neden hala dava çözülmedi? Deepraj Singh ülkemiz için büyük bir tehlike olan adi bir suçluysa onun suçunu ispat etmen gerekiyor. Bu senin benim için değil, ülkemiz için çok önemli. Eğer Deepraj Singh'in planı başarılı olursa ülkemizdeki her fakir intihar etmek zorunda kalacak.
Efendim Deep'in suçlu olduğunu öğrenirsem o zaman onu tutuklamaktan çekinmeyeceğim. Bunu iyi biliyorsunuz.
Umarım geç kalmayız. Zamanımız kalmadı ve unutma, Tara'nın davası henüz kapanmadı. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Elimden geleni yapacağım. Tamam.
Tamam, hadi gidelim. Ona göz kulak ol.
Kaçırdım. Kımıldama. Kimsin sen?
Efendim, ben bir şey anlayamıyorum. Netra sizin için çalışıyor. Neden Netra'ya göz kulak olmamı istediniz?
Evet, Netra benim için çalışıyor. Ben ona değil.
Ben hala hiçbir şey anlamadım.
Sen anlamasan da olur, tamam mı? Sen sadece söyleneni yap.
Tamam.
Efendim?
Hey hey!
Siz bir şey düşünüyorsunuz değil mi? Hadi söyleyin bana. Bekliyorum.
Tamam tamam. Delirmek üzereyim.
Aa, bir şey mi dediniz?
Diyorum ki Deep kendine fazla güveniyor. Aarohi'yi alt edeceğini düşünüyor. Aarohi'nin evine gideceğinden, istediğini yapacağından çok emin görünüyor. Garip değil mi? Hey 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 hey! Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Bunda ağlanacak ne var ki şimdi?
Efendim, çok duygusal olduğumu biliyorsunuz siz. <laughs> Bir eşin duygularını anlayamazsınız. Aarohi Deep'in karısıydı efendim. Bu yüzden hala Deep için derin duygulara sahiptir o. İşte bu tipik bir Hint kadını. O Deep'e tekrar dönmek zorunda.
Aa, yapma şimdi. Çok sulu gözlü birisin.
Evet, duygusalım.
Al bunu kullan. Gözlerini sil ve ağlamayı kes, tamam mı?
Deep, burada ne yapıyorsun? Hep burnunun dikine gidiyorsun. Daha sonra annen bunun sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor oğlum. Aarohi seni mahvetmek için hiçbir şeyden geri kalmadı. Ve Tara'nın cinayet davasına seni dahil etmeye bile çalıştı. Ve sen o haini bu eve geri getirmek istiyorsun. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Anne, ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Aarohi'nin bu eve tekrar döneceğini mi düşünüyorsun yoksa? Hı? Sesi dışarıya ver Deep. Aarohi'nin dediklerini duymak istiyorum.
Şaşırtıcı. Gecenin bu saatinde beni çok mu özledin Aarohi? Merak etme. Sürenin tamamlanmasına hala zaman var. Senin zamanın sabah sekizde bitecek.
Deep planın her neyse. Seni ondan önce öldürebilirim. Bu sefer canını bağışlamayacağım. İstediklerini yapmamı istedin.
Sabah kahvaltısına yetişmeyi unutma sevgili Aarohi.
Deep, ama oğlum.
Anne, sakın endişelenme. Sabah olduğunda Aarohi burada olacak. İyice düşündükten sonra karar verdim. Odana git, dinlen biraz. Sabah olmasını heyecanla bekliyorum Aarohi.
Öyle gülümsüyorsun ki sanki Aarohi gelip tüm emirlerine itaat edecekmiş gibi. Unut bunu deyip Aarohi gelmeyecek. Ayrıca bu eve adım atmasını da hiç istemiyorum.
Bence gelecek anne.
Yüce Tanrım. O geldi.
Aa Aarohi, ah. Çok yorgun görünüyorsun. Meyve suyu iç.
Şimdi ben...
Netra. Sürenin dolmasına iki dakika var. Hatırlıyor musun? Bana meydan okumuştun. Gömleğimi kirletmiştin. Hatırladın mı? Bu gömleği sen yıkayana kadar çıkarmayacağımı sana söylemiştim. Hadi. Acele et. Bekle. Bana dön.
Unutma, gömleğim çok kirlendi. Hiçbir leke kalmamalı. Çünkü ben lekeleri sevmem. Bekle. Banyonun nerede olduğunu biliyor musun? Oraya gitmeden önce benim için başka bir şey yapmalısın. Ayakkabılarıma meyve suyu döküldü. Onları temizle. Mahesh, hanımefendi için bir bez getir. Ayakkabılarımı temizleyecek. Ah, işte bez. Fikrimi değiştirdim. Bunu yapmamalısın. Benim için başka işler yapacaksın.
Düne kadar Aarohi Deep'i öldürmekle tehdit ediyordu. Ama bugün Deep'in emirlerine itaat ediyor. Aarohi bunu neden yapıyor peki? Ona birdenbire ne oldu böyle?
Bugün senin yüzünden çaresizim Deep. Anne, baba, biletler. Sizin için her şeyi ayarladım. Hadi gidin artık. Babamı güvenli bir yere göndermiştim. Peki bugün babam neden bu durumda? Kımıldama. Kimsin? Baba, neden buradasın?
Aarohi.
Baba, baba.
Evladım.
Baba, neden buradasın? Ne oldu?
İyi misin?
Buraya nasıl geldin baba?
Ben buraya...
Deep planın her neyse. Bunun için geri sayım başladı. Şimdi öyle bir şoke olacaksın ki iki kez düşünmek zorunda kalacaksın. Yaklaşan fırtınaya hazır ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.